Öncelikle hepinize merhaba timingciler. Umarım iyisinizdir. Bugün Bus Driver'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Oy oy, nerede kalmışız? iki, dört, beş bölüm geride kalmış. altıncı bölüm ilk kısmına devam edelim. Oy oy. Bus Driver'ı sevdiğiniz gibime geliyor. Ee, tıklanma sayısı düşük. Zaten beklediğim oydu benim. Yani bir böyle fazla tıklansın diye bir beklenti yoktu. Bir dakika, şu bozulmuş. Tamam. Ama dakikası olarak yüksek yani. İzleme. Bak şimdi saçmalığa bak. Önce sola, sonra sağa, sonra bir daha sola. Ay, eğer bunu yapmazsam bu arada ceza yerdim. Şey deme, adam biri yapmıyormuş, yemiyormuş. Bas gaza. İşte böyle abi, bütün ışıkların bana yeşil denk gelmesi gerekiyor. Ya da en fazla bir iki tane. Bize neredeyse hepsi böyle denk geliyor ya. Yani böyle derken kırmızı denk geliyor. Tertemiz. Go. Oyunun sesini kendimden biraz yükselttim. Koltuğumu düzelt. Oy oy. Her şeyi de şimdi düzelttim ha. Bak. Ah, yanlışlıkla şerit değiştirdim. Koltuğu düzeltirken şerit değiştirdim yanlışlıkla. on puan ceza yedik. Hadi yetişmem lazım. Yetişemem. Hayatta yetişemem. Mümkün değil. Oha. İyi bari Allah'tan çok geç kalmadım. Biraz süre vermişler.
Yavaşla, yavaşla, yavaşla. Oo, bizim sola dönmemiz lazımmış. Oyun niye donuyor lan? Arada F P S düşüyor. Gene oldu, fark ettiniz mi? Çok saçma. Bir sonraki durak uzakta bu arada bayağı. Salalım çayır aşağıda kendi kendine gitsin. O değil, ileride ışık var mı? Varmış. Yavaşla, yavaşla. Allah bastı kaçtı öldür. Lan hayır. Biliyordum böyle olacağını. Mal adam. Orada öyle durulur mu? Ha. O sarı otobüsün suçu, geri zekalı.
Araba kullanmayı da bilmiyorlar vallahi. Gerçi bu araba değil otobüs ama olsun, çok şey yapmayın. Otobüs de kullanmayı bilmiyorlar, araba da. Vay. Vardık terminale. Son durak. Grove Park terminali. Şöyle bir şey yapayım sizin için. Değerli yolcularımız, yolculuğumuz burada sona ermiştir. Hüdelfa Turizm. Oğlum Allah canını alsın. Kapat. Ne diyebilirdim? Tekrar bekleriz olur muydu? Bir şeyler olurdu. Ha şey olurdu bak. Değerli yolcularımız, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bak bu olabilirdi. Abi bu sarı otobüsten de. Az önce mallık yapan. Aa işte bu şey şey şey. Hani anlatmıştım ya, hastane görevi var demiştim size. Bakın etrafta polisler falan var. Bunda amaç neydi? Şu bak on iki tane checkpoint noktası var. Polis noktası. Herhalde oradan geçmekti. Anladığım kadarıyla hasta taşıyoruz herhalde. Helikopteri takip ediyoruz. Rotada o, o şekilde. Madem hasta taşıyoruz, dörtler açık gidelim. Peki mesela tersten gidince falan ne oluyor? Kurallar falan yok değil mi? Kırmızı ışık falan. Öyle hatırlıyorum, yok diye. Kesin kaza yapacağım bu arada. Çok hızlı gidiyorum. altıncı vitesteyim. Aha, a burada G G olabiliriz. Olduk bile. Uy, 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 uy. Açılın yoldan, bir bela geliyor. Allah belanı.
Hasta götürüyoruz lo. Heh, ters şeritten gidelim bakayım ne oluyor. Hiçbir şey olmuyor. Ama o zaman buradan yardır. Niye uğraşıyoruz ki? Lan hayır, kaza yapacağız. Oha, kaza yapınca içeridekiler seviniyordu. Akıl hastası mı lan acaba içeridekiler? Ay elimi ayağımı. Gene mikrofonun ayarını bozdum. Helikopteri takip ediyorum diyeceğim de zaten şeyde gözüküyor ki helikopteri takip etmeye ne gerek var. Ee, ışıkta ben durmuyordum, öyle hatırlıyorum. Aynen. Bana geçerli değil o. Açılıyor yoldan. Ay bunu istediğim gibi kornaya basabilirim. Normalde kornaya basınca vatandaşın huzuru bozulur. Bunlar zaten akıl hastası olduğu için sıkıntı yok. Hayır Allah. Uy. Ya ben bu işi biliyorum ya Allah. Ben bu işi biliyorum. Ben yapıyorum bu sporu abi. Helikopter de mala döndü. Bir sağa gidiyor bir sola. Uy bir pati atacağım şimdi. Lanet olsun. Follow the helicopter. Helikopter mı? Okey abi. Mükemmel İngilizce. Uy ne pati atarız ha burada. Bak şimdi. Neyse atmayacağım, vazgeçtim. İnsanca sürelim.
Hop hadi geliyor mu? Yok gelmiyor. Lan hayır, yavaşla. Aa, ani fren yapınca bunlar bir şey demiyormuş. Bak bunu öğrendim, bayağı iyi oldu. Dur lan dur. Geri zekalı. Baban da mı şofördü be? Bence gayet başarılıydık. Evet, iki katlı otobüs. O United Kingdom'da gördüğümüz, İstanbul'da gördüğümüz iki katlı kırmızı otobüslerden. yirmi dokuz nerenin plakaydı lan? Gümüşhane, selam olsun. Bunun sıkıntısı ne biliyor musunuz? Önümü görmekte zorlanıyorum biraz. Şöyle sürsem sıkıntı yok da böyle sürerken öndeki aracı falan görmek bayağı sıkıntı. Yetişmeliyim. Hı, yetiştim. Olsun olsun olsun. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Altı üstü yani direğe çarptım. Ne var bunda? Allah Allah. Yok, bu sefer de buradakine takıldım. Vay arkadaş. Lan nereye gidiyor? Yani otobüsün içindeki yolcular belki çok korkmuş olabilir yani. Olur öyle şeyler. Alt üstü dediğim gibi kaza yaptık. Bir şey yok bunda. Abartılacak yani. Herkes kaza yapabilir değil mi? Ee, yani nedir yani kaza dediğim. Ama bu ışıklar da hep bana denk geliyor. Bak hakaret edeceğim.
Ay ay, la bak gene. Tövbe ya, ben duruyorum bu yeşil yanıyor. Az bir saniye. Ağzına tükürdüğümün mikrofonunun kablosu. Bekle şimdi sen. Aptala bak ya. Devam edelim. Aa, yavaşlayarak gideceğim valla. Lan yeşil yan hadi. Oh. Bu ara tam vaktinde. Yoksa iki yüz puan gidiyordu. Işıklar yüzünden çok geç kaldım ya. Nedir abi bu ışıklardan çektiğim? Selam hop. Ah be, kırmızıda geçtik hem de mal gibi. Ömrümde bu kadar kolay ceza yediğimi hatırlamıyorum bu oyunda. Çok hızlı gidiyorum, çok hızlı gidiyorum. <gasps> Ne oldu orada? Ben yanlışlıkla yolcuları almadan kapıyı kapattım değil mi? Hay kafama tüküreyim. İnanılmazdı bu arada. Neyse, o zaman bunu ben baştan oynarım kendim daha sonra. Ee, <laughs> buraya kadar olsun. Bunu ben kendim tamamlarım videodan sonra. Ay, kendinize cici bakın arkadaşlar. Bir sonraki Bus Driver videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.